Selamlar arkadaşlar, biz seyirci olmak ise mid'de Vladimir oynayacağım abi. Bronze'dayız. Top oynadık, sıra mid'de. Mid dedim Vladimir alalım çünkü çok kolay bir şampiyon. Bir de lane'de durması kolay bir şampiyon. Sürekli base atmanıza gerek yok. Bir de lan işte Doran yüzü niye aldık? Şimdi normalde rakipteki mid lane eğer uzaktan vuran şampiyon olsaydı Doran'ın kalkanı alacaktım. Lane'de dürtüldükçe canı dolsun diye. Ama Kayle şu an yakından vurabiliyor ve skill'lerin damage'i çok düşük oluyor early game'de. O yüzden Doran Shell'de gerek yok. Gittim Doran yüzü aldım. Bu verdiği can bana hem pasiften AP yeteneği veriyor hem de AP veriyor. Yani AP'm normal AP şampiyonu biraz daha fazla oluyor lane'de. Rune olarak da böyle girdim. Karasat girdim. Buradan da bekleme süresi yetenek gücü can aldım. Neden böyle girdim abi? Taşımak istiyoruz oyunu. Yani phase rush gelip süreç coşkusu koşmak yerine ben taşımak istiyorum. Şimdi bu çocuk minyona her vurma geldiğinde ben buna düz vuruş Q atacağım. Lan minyona attık lan. Tamam, benim gibi atmayın. <laughs> Nereye attım onu? Minyona attım onu. Bunu kötü attım. Sıkıntı yok. Bir tane düz vuruş Q. Tamam, şimdi doğru attık abi. Şimdi bakın altındaki sarı çizgi doluyor ya. Son 3 saniye kala üstüne koşacağım adam. Bak koşuyorum üstüne şu anda. Kaçıyor. Minyonu attım. Döndüm geri şimdi. Buradan alacağım. Biraz oyun sesini kısayım. Biraz çok gibi ya. Tamam, güzel. O minyon ölecek. O minyonu salladım. Üstüne koşacağım Kayle'ın. Q attım. E atıyorum. Bir tane pota bastım. Bu trade'i ben kazanırım. Devam edersek. Tamam, çıkıyor. Çok güzel. Tamam, minyondan canı çektim. Çok güzel. Adamın canını bayağı azalttım ve iki potumu da almam gerekiyor şu anda. Oğlum Red Buff alıp da gank atanlar hasta. Manyak lan. Red Buff alıp gank atıyor. Deli midir nedir? Gel lan buraya. Adam manyak abi. Arkadaşlar şu artık beğen tuşuna basalım ya. Niye beğenmiyorsunuz ki anlamıyorum ya. Niye hoşunuza gitmiyor videolar ya? Az beğenin be. Az beğenseniz tadından yenmez ya. Ölmeyecek bu arada. 3 telde girseydim ölecekti. Şöyle beğen tuşuna bassanız tadından yenmez ya. Ignite'de oynuyor lane'i. Çok fazla farm kaybedecek. Üstüne koşuyorum. Şu an ben ölsem bile o adam yünü aldırmamam daha önemli. XP aldırmam daha önemli. Tamam gel de karasat alayım lan. Base atması lazım şu an. Boş boş duruyor. Jungle da yok. Değişik. Ya base de atmıyor. Güzel, ben burada oynarım bütün gün. Gelmiyor. Enteresan. Minyonlardan dayak yedim ama sokmayacağım onu oraya. Tamam güzel. Kestim ve çıktım abi. Bu combo nasıl yapılıyor onu anlatayım. EW yapıyorsunuz abi. Anam.
Uzak dur. Kyle öldüm ya, boş ver Jax, ölmeyelim abi. Kyle benim karşımda olan adam zaten, onu keseriz. Uzak dur ya manyak. Nasıl geliyor? Sapık herif. Tamamdır, güzel. Bence iyi oldu. Yani farmımız az ama Kyle'ın farmı hiç yok neredeyse. Ve kill de aldık, iyi oldu. Lane şimdi bana itecek burada. Burada 1-2 bana doğru itecek. Şimdi E, W, E'ye basıp W'ye basıyoruz abi. Yerin altındayken E'leri patlatabiliyoruz. Bu şampiyon nasıl oynanıyor? Q skin'i minyon attığımız zaman abi can veriyor. Adam atınca can veriyor ama kırmızı şarjdayken, altımızda kırmızı şart varken adam atarsak crit vuruyor. Ve iki katı fazla vuruyor ve fazladan can çekiyoruz. Artı E skinimizde alan vuruyor. Bakın saçılma hasarı. Bu farm itmek için kullanıyoruz bunu. Jax'ta var ya, iyi denk getirdi ha. Ben de çok rahat oynuyordum. Benim hatam orası bir tık da. Bakın şimdi E'ye basıyoruz. Patlattık, gördünüz mü? Bir şey yapmaz bana ya lane'de. Karasat alacağım sürekli onunla. Karasat istiyorum bunu. Gel buraya, gel gel hop. Gördünüz mü? Bir anda kriti koydum kafasına. Bayağı da hasar vurdum. W'mu harcamayacağım abi. Çünkü Jax galiba bilendi bize maç. Gelebilir yani sürekli. Tamam, güzel. Çok güzel. Potum var. Potuma basacağım. Canımızı dolduracağız. Güzel, çok güzel. Bayağı yordum ya. Çok yordum şu andan. Çok iyi. Go. Flash'ın yok mu lan? Set flash'ın da var lan. Gel vur. Oğlum bir Jax gibi oynasana sen de be kardeş. Çok gank beklemeyin abi ellerde. Adamlar çok bilmiyor oyunu. Biz de bilmiyoruz çok. Biz ne yapıyoruz? Farm yapıyoruz safe. Böyle Q atarak farm yaparsanız daha rahat farmlarsınız. Skin yanlış yere attı. Tak. Üste koşuyorum sürekli, fark ettiyseniz. Durmadan baskı kuruyorum üstünde. 13 farm aldı şu ana kadar. Yani base'den geldiğinde 7 milyon anca kesebildi. Sürekli üstüne koşup baskı kuruyorum. Sürekli. Güzel. Şu an dive atacağım ya. İteceğim, dive atacağım. Çünkü Ignite'im geldi. Kule altı kesmek istiyorum bunu. Lan milyona kaç tep ya. Neyse, sıkıntı yok. İtelim de dive atalım. İtip kule altı gireceğim, keseceğim. Vladimir abi çok güçlü bir şampiyon ya. Yani kule altı çok rahat kesebiliyorsunuz herkesi falan. Bayağı güçlü bir şampiyon. Şimdi şöyle bir tane düz vurdum Kayla. Bir tane Q attım Kayla. Tamam mı? Geliyorum şimdi. 5 o zaten. Şöyle vurdum. R'mi attım. Ignite'ı koydum. Şöyle EW açacağım ama. Yani aynen. Güzel. Dive'ımı attım. EW'mi biraz geç bastım. Olabildiğince vurdum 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 vurdum. En son kulenin tanklığını üstünden aldım. W'ye basınca çünkü hiçbir şey vurmuyor bize abi. Sadece LB'nin zinciri falan vuruyor. Eğer önceden attıysa tabii o da. Jax çok tehlikeli oğlum. Oğlum bu Jax da var ya. İnsan korkuyor. Kasılırsa taşır.
Şimdi size build göstereceğim. Tam taşıma build arkadaşlar o build. Şimdi Kayle'imizi ne yaptık? İki kere kestik abi değil mi? Bir tane de gittik kill verdik Jax vermemek için. Lane'imizin durumu çok iyi şu anda aslında. Hop o milyonda neyse sıkıntı yok, çıkalım. Şimdi ne oldu? Kayle'i kestik biz. İyi durumdayız. 1500 gold'umuz var abi. Direkt çekiyoruz staff'ı şu büyük büken. Bunu alacağız iki tane. Sonra da bunu alacağız arkadaşlar. Bu taşıma build'i. Bir de karasat aldım ki hani direkt taşıyayım diye. Yani bu maçı taşımak istiyoruz. Yani bu geneldeki oynadığımız maçların bir %70'ini falan taşırsak bu liglerden rahatça çıkarız. Yani %60'ını 70'ini en kötü taşımamız lazım. O yüzden de böyle Vladimir, Kassadin midde anladınız mı? Taşıyan şampiyonlar basit zaten. Vladimir çok zor bir şampiyon değil. Yani EW basmak zor değil. Yani şu EW yapmak çok kolay. Zor değil yani. Kayn'ın pek bir şans yok ya bana karşı. Ultisi belki bir tık dive atınca sıkıntı çıkartabilir bana ama. Minyon kaçacak, saldım onu. Kankam ciddi misin ya? Ciddi galiba. O bir şey istiyor. Kankam gitsene ya. Vallahi manyak oğlum, sapık çocuk ya. 50 kere kesmem lazım galiba. Git lan, Hextech mi kasıyor? Hextech kasıyor. Ya bir kanlı çekeyim senin. Ağzına vurdum ağzına. Tek attım direkt çocuğa. Set de geyik atmaya çalışıyor. Garibanım ya. Kıyamam sana. Bayağı vuruyorum lan. Bayağı vuruyorum. Bir anda hasarım arttı staff çekince. Ben buna dive atacağım. Ultisini alacağım ya. Ultisi yoktu galiba çocuğun. Geldim, keseriz bunu. Vur vur vur. Vur lan. Keseriz keseriz. Vur keke vur. Neyse Q'sunu harcadı, yürüyorum. Kestim galiba ya. Lan oğlum var ya, keserdim ha. Bir an tırstım ama çok güçlüymüşüm be. Tırsmasaydım keşke, kesiyormuşum çocuğu. Burada şey kesiyor, kuş kesiyor. Biliyorum oğlum nerede olduğunu, gel buraya. Burada nereye gidebilir ki başka? İyi gelmiyor buraya. Kayle fena vallahi. Hayır. W tam düz vuruş atarken yeni dibine girdim. Ah be. 4 canlı öldüm Ignite'e ya. Kırmızıyı bekliyordum da kırmızı gelmedi. 4 canla gittik. 26 canım vardı, 30 vuruyordu Ignite. Ölmem dedim de öldüm. Sıkıntı yok ya. Buradan devam ederiz. O Jax'ı kesebilirdim orada. İçerlendim Brutus. Civanım doktor civanım. 5 levelde çok yanlış ya o böcek. Zaten bu dakikada şu 6 level olması lazım şu anda. Çok geri level olarak.
Nereye gidiyor la bu? Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyor acaba? Bir gibi yaptım gidiyorum abi yani. Ne yapıyor bu çocuk ya? Ne yapıyor orada? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne oldu? Öldük galiba. Oy. Ucundan çıktım, güzel. Güzel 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 güzel. Bu abi. Var mı kırmızı şarjımız? Bir Q bir şey yok be. Kırmızı şarjım bitiyor. Hadi aslan. Hadi. Çok güzel be. Bayağı iyiydi. Ucu ucuna çıktık. Ölüyorduk lan. Aksiyona bak abi. Takıma bak. Full aksiyon takım. Nar ne istiyorsun nar? Hızlı koştuğum için rahat vuruyorum çocuğa. Kule vursa daha çok vuracaktı. O yüzden yerin dibine girdim. Yerin dibine girince canım gidiyor. Belli ama kule vurmasın. Bizimkiler manyak çıktı lan. Şuna bak, kule alıyorsun. Hadi gidelim madem. Hayırlı olsun kulemiz. Bunu kesemem ya. E atar kaçar, zorlamayacağım. Böyle adam canı az diye gaza gelmeyin arkadaşlar. Bait diyor. Yani arkadaşlar arkadan geliyor. Üstüne koşarsan ölürsün bait o. Yemeyin öyle baitleri. Rabadon alınca 5 kişiye ultiyi E'yi bir koydum var ya, 5'i birden patates olacak abi. Ondan sonra direkt büyü nüfus çıkacağım zaten. Yani Rabadon'dan sonra direkt bir Morello alabiliriz. Morello çok iyi gidiyor bu şampiyona. Hem verdiği candan AP alıyoruz. Yani ne kadar can çok AP arkadaşlar. İlave canım 300'müş. 3 AP alıyormuşum mesela. Ama işte level atladığım için öyle. Artı item almadık. Güzel. Yavaş yavaş vurmaya başladık arkadaşlar. Bak kar gıdık diyor bize. Kar bizi gıdık diyor. Şimdi şuna basıyoruz 3'e. At gibi koşuyoruz. 450 koşuyorum şu anda. Gördünüz mü? Tek attım. Bir anda AP'm arttı ve çok hızlı koştum ve tek attım çocuğa. Tabi bekleme süremiz çok yok. O biraz sıkıntı. Ama sıkıntı olmaz bence. Jax şu an mesela kovalasa beni yakalayamaz abi. Yani yetişemez bana. Burada base atacağım. Beni arıyor. Bota gitmek lazım aslında. Botu kesersek Yuumi olduğu için. Aha bir tane düz vur. Bir tane daha düz vur. Süpersin. Oğlum adamlar bronz falan ama oynuyorlar. Kötü değiller ya. Yok. Adam Vlad kırmızı aldı. Yok sağ ol kanka. Adam manyak Rıza baba. Kırmızı al falan diyor. Oğlum ne yapayım kırmızıyı? Sen al deli. Adam deli ya. Sen al kankam. Level atla biraz oğlum. 7 level kalmışsın lan. Aa ne oldu? Nereye atladın? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum bu adam biliyor oynamasını. İyi çok yani öyle çok böyle ben şey zannediyorum. Bronzda kalanlar genelde hiç oyunu bilmiyor falan zannediyorum ama gayet iyi biliyorlar ya. Red buff'ını almıştı Jax. Üstüne red gördük. O yüzden bota koşacağım direkt. Ben bu Yuumi ve Miss Fortune'u kesersem arkadaşlar çok iyi olur. Bakın buradan buraya geçerken minyon wave'ine bakıyoruz. Minyonlara bakarak geçiyoruz ki bizi görmesinler diye. Şimdi burada Yuumi, Lulu'nun canı da az. Miss Fortune geldiği gibi koyacağım kafasına bütün skill'leri.
Öldü abi. Lülü kendi ulti bastı deli çocuk. Flash'ı varmış, güzel. Uf, fullledim abi. Bir anda fullledim canı. Güzel güzel güzel. Gel sen de buraya. Of, mis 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 mis. Çok güzel. Flash'ım olmasaydı ölmüştüm bu arada. Skill'lerim geç geliyor, biraz sıkıntı olabilir ama. W'm olmadığı için çok takasa giremiyorum. Oha. Bayağı tek attım çocuğa. Gel buraya, gel gel gel. <laughs> Ultiye güveni, ultiye. Kankam çok da ultiye güvenme be. Oha. Oha. 13 karasat. Rabadon alınca bu hasarı da iki katına çıktığını düşünün. Yani oha. Char bayağı fena char ya. Vladimir tam böyle lig atlama char arkadaşlar. Tek counter'ı Kassadin, o da işte. Ucundan counter'lıyor yani. Bak büyü direnci almış bu adam mesela. Hep büyü direnci almışlar. O zaman ne yapacağız? Büyü nüfusu gideceğiz. Arada taba basıyoruz. İtemlere bakıyoruz abi. Full AP gittik. Şimdi büyü nüfusu gideceğiz. İki tane büyü nüfusu eşyası alacağım maç. Hem işlik alacağım hem morel alacağım. Gel buraya gel. Ignite attım kaçarsa ölsün diye, kaçmadım çocuk. Direkt öldü. Direkt artık tek atıyorum. Artık her şeyi tek atmaya başladım bir anda. Artık çok güçlüyüm abi. Her şeyi keserim demek oluyor bu. Lan büyük milyon kaçtı ya, adam aldı. Bota gidelim abi. Biraz oraya farmlayalım. Mesela Mejai'yi de alabiliriz ama Mejai çok riskli abi. Mejai'yi almayın. Şimdi kötü örnek olmayayım Mejai'yi alıp. Normalde Mejai alıp 25 tek oynarım ama siz Mejai'yi alırsanız kesin bir hata yapıp ölebilirsiniz yani. Ben challenger olduğum için sıkıntı olmaz burada. Artık daha bu saatten sonra beni kesemezler. Benim ultim var mı lan? Nereye koştuğunu görebiliyoruz abi. Güzel. Şunu kili son vuruş atıp çalıyoruz arkadaşlar. Son vuruş atıp çalıyoruz killleri. Kesin garanti çalın yani. Çünkü adamlar bronz. Hani ya siz de bronzsunuz ama siz beni izlediniz abi. Onlar izlemedi beni. O yüzden çalın. Çalın ki taşıyabilirsiniz takımı. Bir base atalım abi. Morello'nun şu parçasını alacağım. Bu bayağı bir bize büyü atağı verecek. Yani bu büyü nüfusu çok önemli aslında oyunda. Bir zaten tek eşya var. Büyü nüfusu veren bu. Morello. Başka veren yok oyunda. Farmımız çok az. Çok farm yapmadık ama rakip oyuncuları çok fazla farmladık. Set tam objektif adam ya. W'ye bas öleceksin. W'si yok.
Ah be, verdi böceği. Olsun, ölmedi. En azından ölmedi yani. Kaçmayı bildi. Aferin lan sana çocuk. Kaçmasaydı kötü olabilirdi sonuçları. Şu farm iteceğim. Rakip takım ormanda gideceğim. Jax zaten saldırısı build falan yapmış. Jax yani itemleri ezber almış çocuk. Jax normalde yanlış. Yani Jax jungle öyle oynanmıyor. Normal daha farklı oynanıyor. O zaman bir Q atıyorum. 350 can çekiyorum abi. 52 oldu stack'im. Şurayı alacağız. Red varsa eğer. Oy, güzel güzel. Bu red bayağı iş yapar. Şimdi orada fight yapıyor. Ben red kesiyorum abi. Böyle de yavşağım işte. Şimdi alan geliyorum kardeşim. Aceleye gerek yok. Acele işe şeytan karışırmış. Geldim kardeşim. Tamam, onu da kestim. EQ atıp 2'de 2 yaptık abi. Şunu alalım. Güzel. Morello param da çıktı galiba. Morello param da çıktı galiba acı. Jax gel bakalım buraya. Gel abi, gel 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 gel. Bu saatten sonra kaçış yok kardeşim. Bu saatten sonra herkes tek yiyor. <laughs> Base atıyorlar ufak çakal. Atlasana. Tamam, güzel. Ulti biraz daha erken bassa belki ölmeyebilirdi. Vlad'in ultisi, ya bunu söylemek istiyorsan söyleyeyim. Alan atıyor. Değdi herkes AP vuruyor ve fazladan %10 hasar alıyorlar 4 saniye boyunca. Yani bizim takımdakiler, ben, herkes fazladan %10 vuruyor. Bu da bayağı büyük bir avantaj sağlıyor fightlarda. Miss Fortune kuleye öldü kaçıp. Kardeşim de güzel farmlıyorduk ya. Bota koşalım. Botta fight var yine. Bence flash attığı yer sağ taraf olmalı. Yanlış yere attı flash. Geliyorum abi. Gel gel keselim o çocuk sana şekil yapmıştı. Lan sen kime şekil yapıyorsun lan, gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Lan oğlum gel lan, yetişeyim lan. Lan lan lan. Oy, büyü direncine bak herifteki, ölmez ki bu. Boşuna attı flash abi, bu adam büyü direnci çok fazlaymış. Hasar bile yemedi çocuk. Bence çıkalım ya. Yaklaşamıyorum. Yaklaşamıyorum, bir de çok fena acı. Yuumi var ya Yuumi ya. Başa bela arkadaşlar. Gidelim abi, zorlamaya gerek yok. Böyle durumlarda gidin şöyle goleme bir tane Q atın. Tamam mı? Şöyle. Can çekin. <laughs> Ayakta base taktiği. Bir daha can çekin. Kesmeyin ama geri çıkın. Sonra gidin bir daha can çekin. Bir bakmışsınız full HP'siniz. <laughs> Devam. Devam edebilirsiniz şimdi. Ne yapıyorsun Jax?
Güzel. Bir daha kestik Jax'ı abim. Jax beni görünce korkuyor artık. Tamam, intihar alabilirim şimdi. Bak base atmadım. Direkt can fullledim. Devam ediyorum. Çok büyük dirençleri var arkadaşlar. Hiçlik almam lazım acil. Yoksa hasar yemeyecekler. Tamam şöyle gidelim. Hiçlik kaç? 2600 gold değil mi? Hiçlik parası çıkana kadar bence adamları farmlamaya devam edelim ya. 2650 gold. Çok bir şey değişmiyor çünkü staff alsam 850'ye. Kyle çok farm yaptı mı? Yok, hiçbir şey yapmamış Kyle. Güzel. Tek başına takılıyor oradan. Şunu alalım büyüğü. Tüh, büyük. Çok fazla vurdular. Gidelim şuradan da orman dönelim biraz. Onun tertemiz lan orman. Blue var mı? Bekleme süresi lazım bana biraz. Blue blue. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aa öldü lan, Ray öldü. <laughs> Ray öldü direkt. Karasat patladı. Karasat'ın güzelliği bu işte. Çok iyi oynuyorsanız her türlü maç kazandırıyor size abi. Devam edelim. Burada yeteceğiz. Bir kill daha alırsam abi, bir kişi daha kesersem item bitiyor. Miss Fortune içinde olması Yuumi'nin çok iyi. Yani Miss Fortune'da büyü direnci yok ya, direkt keserim. Bu adam full büyü direnci almış. Yani adama bronz falan ama item bilgileri var. Ezbere oynamıyor. Güzel. Jax ezbere biraz. Tamam güzel. Ben çıkıyorum abi buradan. Hiç alıp devam edeceğim. Hiçliksiz devam etmek istemiyorum. Çünkü vuramıyoruz abi adama yani. Yoksa şu büyü dirençlerine. Deli gibi büyü direnci almışlar. Ay, şu farmda itelim. Ay şimdi bunu almazsak ayıp olur. O kadar gelmiş. Farm ayağımıza kadar gelmiş. Bak rakip takımı o kadar çok kestim, farmladım ki adamları. Bizim takım kötü oynasa bile itemde rakip takım geride. Bakın görüyor musunuz? İtemde rakip takım geride yani. Önde değil. Bizim takım ne kadar kötü oynarsa oynasın rakip takım itemlerine geçemiyor çünkü sürekli kesiyorum adamları. Şu atayım şöyle can gelsin. Koşuyorum abi. Fight var orada. Bunlar da çok güçlü ya. 120 şey var çocuğun. Yürüyemiyorum ki abi. Nasıl bir slow atıyorlarsa yürüyemiyorum ya. Vallahi yürüyemiyorum ya. Gel buraya gel. Seni de keseceğim gel. Karasatım var gel. Kaç koşuyor? 391 yetişirim. De onu yemeseydim yetişirdim. Dur bakalım belki milyondan dayak yer. Eskin döndü mü lan? Oğlum şu karasatı ver lan. Ver ulan şu karasatı. İstiyorum oğlum karasatı. Aa, hızlandır hızlandır hızlandır. Bana W bas. İstiyoruz o kili. Bana W bas, bana W bas, bana W bas.
Lan W bas lan. Yes. Yes Lulu be. Lulu candır oğlum. Neşelendir beni Lulu, neşelendir. Şimdi ne alacağız? Son eşya ne alacağız arkadaşlar? Burada artık son eşya isterseniz Zhonya alın. Hem bekleme süresi verecek bize. %10, %34 bekleme süremiz olacak. Hem de sıkıntı olursa hayatta kalırız. Burayı düz vursa kesiyordu lan onu. Ben base'e keserim ki bunları. Neyse orada da kesiyordum abi. G, G, V, P. Vladimir çok güçlü abi. Lan chat kapalıymış. Chat açsaydık keşke. Chat'i kapatıyorum küfür etmesinler diye. Yani Vladimir oynarsanız abi win alma garantiniz daha fazla artar. Çünkü şampiyon çok böyle yetenek istemiyor. Q, W, işte E tuşlara basıyorsunuz ve çok rahat oyun kazandırıyor size. Sete vereyim garibanım ya, belki sevinir çocuk. Ne oldu, nasıl kazandık maçı işte? Adamları farm 26 kill almışız. Adamları farmladık. Sürekli kara satımızı yükselttik. 41K vurduk, win aldık. Zor değil abi. Çok da böyle hani farm alamadığınız için çok da ben farm almadım açıkçası. Direkt adamların üstüne oynayıp adamları kestik abi. Yani direkt sürekli skill spamleyeceksiniz. Yani rakip takımdaki oyuncular çok bilmiyor nerede yaşayıp nerede öleceğini. Siz bunu oynuyor oynuyor öğreneceksiniz. Şimdi ilk bir video izlediğiniz gibi bir anda da hani lan işte Jax'ı izledim ben bir anda yok edeyim değil. Bir 15, 20, 30, 40 maç, 50 maç sonra lig çıkmaya başlayacaksınız abi. Öyle hemen bir izlemedim izlemedim olmaz yani. Oynuyor oynuyor öğrene öğrene olacak. Yani video izledikten sonra oynayın bir 15, 20, 30 maç, 40 maç, 50 maç dereceli atmayın. Normal maç atın. Son derecede girin. Yani videoya bakın ve aynı şekilde oynamaya çalışın. Başarabilirseniz büyük ihtimalle de lig atlarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize bakın.
Getting stronger, step by step.
Görüşürüz. Bye.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.